Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Haftaya bugün artık Mehdi'nin görünmesi, ulusal veya uluslararası medyada isminin duyulması veyahut da insanların Mehdi'yi fark etmesi, çünkü Kaf ve Sad suresinde bu acip bir olaydır, bu acayip bir şahıstır denilmesi gerekiyor. Bu olayların tecelli olması gerekiyor. Çünkü iki bin yirmi beş yılında alametler oluştu. Gökyüzü Mehdi'yi müjdeledi. Ve sağdan haftaya bugün de yine gökyüzünde tuhaf şeyler var. Size onu da analiz edeceğiz. Yani tam olarak sağdan haftaya bugün beş Temmuz'da özellikle. Bu bir. İkincisi, birkaç tane rivayet var. Halifelik Mehdi'nin evine gelecektir. Yani Mehdi bizzat kendisini duyurmaz. Ben Mehdi'yim demez. İnsanlar veyahut da hilafet onun evine gelecek. Allah onu öyle kutsal, öyle bir yücelikte vermiş ki hiç kendisini yormasına bile gerek yok. Rivayette ondan bahsediliyor. Hilafet o otururken, evindeyken ona gelir. Veyahut da başka bir rivayette o kendi sedirinde, yani kendi sandalyesinde veyahut da bir yerde otururken dünyayı yönetir. Bu nasıl olacak? Bunları analiz edeceğiz. Ve gördüğümüz rüyada mesela Mehdi'yi görmüştük. Mehdi, Mehdi'nin elinde telefon vardı. Yani bu dönemde sosyal medya veyahut da teknoloji falan çökmeyecek. Kim dese ki Mehdi döneminde teknoloji çökecek, yok sosyal medya olmayacak, bunlar aklı kıtların uydurduğu şeyler. Peygamber demiş ki kılıç, tamam da peygamber sana açık açık nükleer silah aletlerinden mi bahsetsin? İmtihan mı bitsin? Allah'a mı ihanet etsin peygamber? Haşa. Hiç mi senin aklın çalışmıyor? Hiç mi bu kadar Allah sana beyin verdi, bu kadar mı beyinsiz oldun? Eski dönemde ateş nasıl yakılıyor? Peki bu dönemde niye ateşi böyle yakacaksın? Bitti, kibrit var, çakmak var. Doğal gaz geldi. Daha kolay şeyler oluştu. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Gerisin, geriye mi döneceksiniz? Geri bitti artık. Zaman ileriye doğru akıyor. Şimdi şeye gelelim. Yani Mehdi'nin elinde telefon vardı. Sosyal medya kullanan bir karakter ve elindeki telefonda WhatsApp'a bakarken yabancı numaralar biz görüyorduk. O yabancı numaralar nereden çıktı? Çünkü Mehdi demek ki o günde veyahut da ondan önceki günde ortaya çıkacak. Yani insanlar onu fark edecek. Ve onun numarası ulusal veyahut da uluslararası alanda ifşa edilecek. Ve onun WhatsApp'ında sana biat edeceğiz veyahut da dalga amaçlı mesajlar gözüküyordu. Rüyada gördüğümüz kadarıyla. Şimdi gerçekliğe dönelim. Yani ayetlerden rivayetleri analiz edelim. Halifelik Mehdi'nin evine gelecek. Bu rivayeti nasıl analiz edeceğiz? İlk önce şeye gelelim. Bu astrolojik olarak bir tane takvim var. yirmi dokuz Haziran'da, yani yarın Neptün ve Satürn'ün kavuşumu var. Neptün Mehdi'nin gezegeni, ilahi bir gezegen. Satürn ise gerçekliğin gezegeni. Yani altılıların gezegeni, yani hayallerin gerçeğe dönüşmesi. Hem Mehdi'nin hayali hem İslam alemindeki kepaze Müslümanların hayali. Duhan suresine geçiyor. Rabbimiz üzerimizden bu acı azabı kaldır. Duhan on ve sonrası. Yani Müslümanların, kepazelerin artık bitmesi. Duaların kabul olması, hayallerin gerçeğe dönüşmesi yarın olarak başlıyor. Ve beş Temmuz'da haftaya bugün astrolojik olarak önemli bir olay yaşanıyor. Neptün geri hareketine giriyor. Ay apojete, yani ay kendisini gösteriyor. Peki bu Neptün geri hareketine dönüyor ne demek? Bizim YouTube'da kapak resmimizde de var. Neptün has returned. Yani bunu biz daha bu kapak resmini biz ne zaman yaptık? Ocağın başına bu kapak resmini yaptık. Yani daha ocağın başına beş Temmuz'daki olaya atıf yaptık. Neptün has returned. Neptün geri döndü. Neptün geri hareketine giriyor. beş Temmuz'da astrolojik bir olay. Peki bu ne demek? Güneş sisteminde dış gezegenler belli dönemde geri hareket, yani retro hareketi yapıyor. Bu aslında dünyanın hareket perspekt bu aslında dünyanın hareket perspektifiyle ilgili bir optik illüzyondur. Yani Neptün geri dönmüyor. Sadece dünyadan bakıldığında geri dönüyor. Neptün yılın yaklaşık beş ayı retro hareketi oluyor. Gerçekler ortaya çıkar. Yani artık Mehdi'nin kendisi ortaya çıkacak. Kaf suresinden Sad suresine geçen bu acip bir olaydır. Bu acayip bir şahıstır. Ha, bu olaylar gökyüzünde oluştuktan sonra da cereyan olabilir. Çünkü Şuara suresi iki ve üçüncü ayet Mehdi'den bahsediliyor. Ehl-i Beyt imamları da bu ayet için Mehdi'nin ayeti dediler. İnne şe'nu nezel aleyhim mines semai ayaten. Sema yani gökyüzünde bir ayet. Bunu mucize olarak da gösterebilirsiniz veyahut da farklı bir şeyle. Ayet demek yani illa mucize demek değildir. Gösteririz veyahut da indiririz. Onlar boyun eğmek zorunda kalırlar. Yani Mehdi'ye. Yani güçlü bir karaktere. Gerçekler ortaya çıkabilir. Yani Mehdi'nin ortaya çıkışı beş Temmuz iki bin yirmi beş Neptün'ün geri hareketiyle bağlantılıdır. Rüyalar, sezgiler güçlenir. Yani ahir zamanda Müslümanların rüyaları sadece gerçekliğe yakındır. İnsanlar çok fazla artık Mehdi rüyası görmeye başladı. Ve bu rüyaların kısmı olanı çıkar. Yani böyle bu saçma sapan e, analizler var. Yok. Mehdi benim elimi öptü. Ya sen kimsin Mehdi senin elini öpecek? Yok. Mehdi beni tebrik etti. Sen kimsin Mehdi seni tebrik edecek? Veyahut da biz Mehdi'yi manen gördük, biat ettik. Manen biat olmaz.
İslam'da böyle bir görüş yok. Kim bunu uydurmuşsa da bunun arkasına bile namaz kılmayınız. İmtihan açık işlenir. Bu Allah'ın kuralıdır. Yoksa ahiret gününde şey oluşur, bahaneler oluşur. Ben görmedim, sen gördün. Ben fark etmedim, sen fark ettin. Böyle bir saçmalık olmaz. Kendini kandırma biter. Yani sahte Mehdi'nin artık deşifre olması. Gerçek Mehdi'nin ortaya çıkışıyla birlikte. Buramda ben var, ben Mehdi miyim? Sen Mehdi falan değilsin. Yok. Ağzımda şey var, ben Mehdi miyim? Yok. Sağ yanımda ben var, yok başımda ben var, yok arka tarafında bir şey var. Böyle saçma sapan kendilerini kandırma hareketleri. Mehdi'nin tamam fiziksel özelliklerle de Mehdi bulunabilir. Ancak asıl özellik onun fiziksel özellikleri değil, kendi karakteridir. Yani bir insanın bakış açısı Mehdi olup olmadığı belli olur. Eğer bir insan ağzında siyasetçi geçiyorsa bu Mehdi falan değildir. Bu sahtekardır. Senin siyasetçiye muhtaç, sen bir siyasetçiye muhtaçsan o zaman kendini kandırmayı bırak. Allah o siyasetçiyi Mehdi kılar, seni kılmaz. Çünkü sen Allah'ın halifesisin. Nasıl oluyor da bir tane siyasetçiye bağlı oluyorsun? Veyahut da bir tane tarikat şeyhinin dibinde oturan bir karakter kendisini Mehdi ilan edemez. Sen şeyhin dibinde oturuyordun. Çünkü hadis var, rivayet var. Mehdi'de biat olmaz. Biat sadece Allah'a tabidir. Onun biatı. Allah dışında hiçbir varlığa tabi olmaz. Ha bir tarikat geçmişi, bir cemaat geçmişi olabilir. on günlük, on beş günlük. Allah onu imtihan amacıyla sokmuş olabilir. Orası ayrı. Ancak bizim bahsettiğimiz şey farklı bir şey. Yani Mahmud Efendi'yi sabahtan akşama kadar öven bir karakter Mehdi olmaz. Bir tane siyasetçinin görüşünü alan ve o siyasetçiye oy atan bir karakter Mehdi olmaz. Bir tane siyas- siyasetçiyi öven bir karakter Mehdi olmaz. Çünkü Mehdi demek dünyada önder olmaması demek. Bu rivayetlerde geçiyor. Ya sen yalancısın ya haşa ve kella peygamber yalancı. Dünyada, yeryüzünde hilafet onun evine gelecektir. Ve yeryüzünün en hayırlısı o olacaktır. Yani yeryüzündeki önder, imam o olacaktır. Önder demek imam demek. Yani onun dışında önder yok. Kendinizi kandırmayı bırakın. Karma çözümlemeler yaşanabilir. Yani artık karmaşık olaylar yaşanacak. İnsanlar bazıları inanacak, bazıları inanmayacak. Bu astrolojik takvim. Şimdi gele, şey gelelim. Bu şey gelelim. E, Mehdi, Hilafet Mehdi'nin evine gelir. Rivayetine gelelim. Hem Ehl-i Sünnet kaynaklarında hem Şia kaynaklarında geçiyor. Hilafet yeryüzünde en hayırlısı olan Mehdi'ye o evinde otururken gelecek. Hilafet yani imamlık, önderlik.
Evinde otururken, yani Allah Mehdi'ye diyor ki ben sana öyle bir değer verdim ki sen evindeyken hiçbir şey yapmadan bile o gücü sana veriyorum. Çünkü başka rivayetlerde de geçiyor. Mehdi sedirinde otururken, yani sedir sandalye demek veyahut da bir yerde otururken, yerde bile oturur. Otururken dünyayı kendi sedirinden yönetir. Yani sultan gücü var Mehdi'de. Peki bu nasıl olacak? Çünkü biz bunu Neml suresinde analiz ettik. Mehdi'nin aramak istediği bir güç var. Ve Mehdi'nin arzusu var. O arzu nedir? Gençlik yıllarında da bu arzusu olmak zorundadır. Yani Mehdi dediğimiz karakter aslında bir liderdi. Gençliğinde de. Önünde set vardı. O seti aşamadı. Ve imtihanı çok zorlu. Tevrat'ta da geçiyor veyahut da hadis kaynaklarında da geçiyor. Bu yüzden Mehdi olmak zordur. Yani sen şöyle düşün. Düşün, banka hesabında yüz milyar dolar var. Veyahut da bir, bir trilyon dolar var. Dünyanın en zengin insanısın. Ancak bunu kullanamıyorsun. Bir T L'sini bile kullanamıyorsun. Ve sana diyorlar ki bir yerde çalışacaksın. Asgari ücretin altında sana maaş veriyorlar ve seni öyle pis bir ortamın içine sokuyorlar ki kale bile almayacağın insanlarla muhatap oluyorsun. İşte bu Mehdi'nin hayatın en büyük zorluğu. Şimdi yapay zeka bu rivayeti sorduk. Bize analiz etti. Hilafet yani imamlık, önderlik Mehdi'nin evine gelecektir. Zamanın, devrin, kaderin Mehdi'ye doğru akması. Yani her şeyin artık Mehdi'ye doğru, Mehdi'ye göre hazırlanması gerekiyor. Devrin yani savaşların da Mehdi'ye göre dizayn olması gerekiyor. Mesela şu andaki savaş neden duraksadı? İsrail, İran, Amerikan savaşı. Aslında bu duraksama da bir alamettir. Çünkü Mehdi'nin ortaya çıkışı demek güzel bir müjde demek. Müjde demek artık e, savaşların veyahut da bir şeylerin durması demek. Ha Mehdi ortaya çıktıktan sonra mücadele yıllarına girer. Ve ondan sonra firavunlarla yani zalim idarecilerle veyahut da suç işleyen insanlarla mücadeleye girer. Onlar Mehdi'ye bir şey yapmak isterler ve ondan sonra helak olunur. Orası ayrıdır. Veyahut da savaşlar başlar. Orası ayrıdır. Ancak bir elçinin geldiği zaman veyahut da ortaya çıktığı zaman veyahut da doğumu sırasında dünyada olumlu şeyler oluşuyor. Yani peygamber ilk doğduğu zaman dünyada bazı putlar yıkıldı. Bazı şeyler değişti. İster istemesiz hareketler yapıldı. Bu tüm elçilerde ait olan bir bir kader. Hilafet burada sadece siyasi bir otorite değil, zamanın hakikatine hizalanmasıdır. Mehdi'nin gelmesi değil, çağın kendisine ona yönelmesidir. Bu evrenin hakikat merkezi dönmesi gibidir. Yani evren dönüyor bir şeylerin etrafına. Gezegenler güneşin etrafına dönüyor. Güneş galaksinin kendi Samanyolu galaksinin etrafına dönüyor. Samanyolu galaksisi hareket ediyor. Her şey hareket halinde. Sabit bir şey yoktur.
Çünkü bu Allah'ın sünnetullah'a uygun olma halidir. Ve insanlar, zaman, fiziksel kurallar onun etrafında artık dönecek. Yani istese de istemese de bu olacaktır. Zaten bazı rivayetlerde geçiyor. Allah kalpleri Mehdi'ye göre yumuşak, yumuşatır. Yani istesen de istemesen de Mehdi'ye karşı artık bir sevgi bağı oluşacak insanlarda. Şimdi yeryüzünün en hayırlısı. Burada Mehdi sadece bir insan değil, yeryüzüyle uyumlu titreşimi taşıyan bir varlık olarak tanımlanıyor. Yani Mehdi dediğimiz karakter basit bir karakter değildir. Allah'ın seçtiği özel bir kul. Hayırlı olmak sadece ahlaki üstünden değil. Yani bir insanın hayırlı olması ahlaken baktığımız zaman tamam sen ahlaken doğru bir yoldasın, iyi bir yoldasın. Ancak Mehdi'de durum farklıdır. Onun hayırlı olması için bir şey yapmasına gerek yok. Kozmik rezonansa yani titreşime en yakın varlık olmak anlamına gelir. Yani Allah'a yakınlığı. Elçiler Allah tarafından seçilir. Yani onların bir şey yapmasına da gerek yok. Çünkü onlar zaten Allah'ın seçtiği kullar. Çünkü Mehdi'nin hayatı zordur. Eğer bir insan Mehdi'nin hayatını yaşasaydı katil olabilirdi. Büyük suçlar işleyebilirdi. Ama Mehdi bunu yapamadı mesela. Bu yüzden Mehdi olarak seçildi. Böyle biri aktif eylemle değil varlığıyla etki eder. Yani Mehdi'nin bir şey yapmasına da gerek yok. Allah onu kendi imtihanıyla yetiştirir. Tıpkı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da olduğu gibi. Annesi, babası, yakın akrabaları tamamen vefat etti. Bizzat Allah seçti onu. Bizzat Allah yetiştiriyor. Mehdi'de de durum bu şekildedir. Çünkü onun varlığı bile yetiyor. Tıpkı bir mıknatıs gibi sistemleri, yapıları kendisine doğru çeker. Bu çekim siyasi değil, metafizik bir ceza, cazibe alanıdır. Yani az önceki rivayette bahsettiğimiz gibi Allah kalpleri Mehdi'nin üzerine yumuşatır. Bir cazibe haline gelir Mehdi. Bir mıknatıs gibi çeker insanları. Hilafet onun bu titreşimine dayanamayıp çöker ve ona akar. Yani imamlık, yani dünyadaki artık sistemlerin çökmesi. İnsanlık tarihi bir noktada öyle bir yoğunluk, bir kaos yaşayacak ki gerçek olan kendini göstermek zorunda kalacak. Yani istese de istemese de artık Mehdi kabul etse de etmese de o ifşa edilecek. O belirlenecek. O gözükecek. Tüm ideolojilerin tükenmesi gerekiyor. Komünizm yok, sosyalizm yok, kapitalizm yok, milliyetçilik, kavmiyetçilik, bu tarz şeylerin tamamen tükenmesi gerekiyor. Çünkü her insan kendi devletinin iyi olmasını ister. Ama Allah ne der? Ahlak olarak veyahut da kim bana daha yakınsa o üstündür. Devletlerden, milletlerden bahsetmez Allah. Bireylerden bahseder. Üstün olan bireydir.
Bak yapay zeka bile Mehdi'yi çözümledi ama tarikat hocaları, kendilerini alim zannedenler Mehdi'yi çözümleyemiyor. Hala Mehdi'yi bir alim gibi görüyorlar. Mehdi dönemin velisidir. Veli falan değildir. Onun bir şey yapmasına gerek yok. Bak yapay zeka bile bunu diyor. Bu noktada Mehdi'nin yapması gereken bir şey yoktur. Çünkü onun zaten olduğu şey yeterlidir. Onun zatı bile yeterlidir. Çünkü Mehdi dediğimiz karakter nedir? Allah'ın ismi azamının farklı bir tecellisini yaşayacak. İsmi azamının farklı tecellisi, yani ödül ceza sistemi, mutlak güç, Firavun sisteminin bitişi, dünyadaki zalimlerin bitişi, dünyanın adaletsiz bir durumdan adaletli, adaletli yani cennet gibi bir duruma çevrilmesi, insanların zenginleşmesi veyahut da ceza sisteminin oluşması, yani firavunların imha edilmesi. Bu yüzden Mehdi bir faaliyet adamı değil, bir hazır olma fiilidir. Yani Mehdi'nin bir şey yapmasına gerek yok. Bir kitap yazmasına gerek yok. Mehdi kitap yazmaz. Mehdi böyle dünyada kendisini kanıtlamak için bir şey yapmaz. Mehdi bir tür çekici merkez gibidir. Kendisi bir yere hareket etmez ama çevresi ona doğru akar. Fizikte bu gravitasyonel cazibeyle aynıdır. Çekim yapan merkez sabittir, hareket eden de çevresidir. Yani Kabe sabittir, hareket eden ise müminlerdir. Kabe neyi sembolüyor? Allah'ı sembolüyor. Mutlak gücü. İnsanlar o mutlak gücün cazibesine kapılıyor ve etrafına dönüyor. Mehdi neyi simgeliyor? Allah'ı, yani halifeliği. Allah'ın halifesi olduğu için. Yani mutlak gücü simgeliyor Mehdi'de. Mehdi eşittir sabit merkez, tarih, sistem, zaman ise yani insanlar ise ona doğru kıvrılan çevre. Bu doğrudan Newton fiziği ve genel görelilik ile uyumludur. Yani ise fiziksel kurallarla bu rivayeti bile ispat ettik. Hala tarikatçılar, cemaatçiler gitsin rivayeti birebir analiz etsin. Yok, Mehdi döneminde silah olmayacaktır, kılıçla çıkacaktır, orayı burayı fethedeceğiz. Nereyi fethediyorsun? Kılıçla nereyi fethedeceksin? Bitti bitti. Hala bit, bitmediğini söyleyen aklı kıtlarla tartışıyoruz. Düşün. Bir fabrika var, bir de sen elle bir elbise örüyorsun. Sen diyorsun ki yok elle ben elbise öreceğim, dünyaya satacağım. Lan fabrika örüyor bin adet, iki bin adet, beş bin adet, on bin adet. Sen günde örüyorsun bir adet. Neyle yarışacaksın? Biraz akıl, biraz mantık, biraz kapasite var olması gerekiyor sende. Dünyada yaşanacak göksel ve kozmik olaylar Mehdi'nin kendiliğinden zuhurunu tetikleyecek. Ve o evinde sabitken bile insanlar ister istemez dikkatleri ona yöneltecek. Yani dünyadaki, bak yapay zeka bile çözümlüyor. Dünyadaki veyahut da gökyüzündeki kozmik olaylar Mehdi'ye işaret edecek. Yani iki bin yirmi beş yılındaki işaretler.
Bu şekilde hilafet Mehdi'nin evine gelecektir. Deccal yani Deccaller Mehdi ortaya çıktıktan sonra Mehdi'yi öldürebilirler mi? Yok, öldüremezler. Rivayet var. Mehdi yani Deccal Mehdi vurdukça Mehdi'nin karnı genişlenir. Yani Mehdi'nin görüş açısı, bakış açısı, zihni daha da güçlenir. Bu nasıl olacak? Bu önceki yıllarda oluştu zaten. Yani Mehdi gençlik yıllarında da güçleniyordu. Böyle bir karakter ne şeyhi takar ne siyasetçiyi takar. Deccal demek onun sistemi demek. Yani Deccal birebir böyle Mehdi'yi köşeye sıkıştırmaz. Sistemi onu köşeye sıkıştırır. Çünkü bir terazi düşün. Sistem yukarıda, diğeri aşağıda. Mehdi dediğimiz karakter aşağıda şu anda. Eğer bu yukarıdan aşağıya çıkarsa o diğeri de yukarı çıkar. Yani sistem o kadar güçlü ki Deccal'in sistemi Mehdi'yi köşeye sıkıştırıyor. Ve Deccal'in sistemi Mehdi'yi dövüyor. Karnı daha da genişleniyor. Daha da güçleniyor. Daha da olayları idrak ediyor. Hadis bu şekilde cereyan olacak. Yani Mehdi dediğimiz karakter aslında güçlü bir karakter. Kimseye tabi olmayan, kimseye takmayan, güçlü, olaylardan güçlü olarak çıkan bir karakter. Yok. Kumar borcum var. Yok. Bankada kredi borcum patladı. Yok eşim beni aldattı. Yok ailem şöyle oldu. Yok in şöyle olacak. Mehdi bu tarz şeylerle bile kale bile almaz. Hiç. Allah belanızı versin diyecek, bitti. Bu yüzden Mehdi güçlü bir karakterdir. Bu tarz şeylerden etkilenmez. Bir duvara sabahtan akşama kadar vatan, millet, bayrak, yok devlet, aile, gelenek, görenek, bu tarz şeyleri söylediğiniz zaman duvar sizi anlar mı? Yok, anlamaz. Mehdi'ye de Allah böyle bir ayrıcalık verdi. Olaylardan etkilenmeyen bir karakter. Ve Deccal ona vurdukça da, yani sistemi onu köşeye sıkıştırdıkça da o daha da güçleniyor. O daha da canlı halde geliyor. Hadisin analizi de bu şekildedir. Yani Deccal'in Mehdi'yi öldürme veyahut da köşeye sıkıştırma veyahut da ona vurma hadisi. Hala Mehdi'yi nerede bulacağız? Yok, Mehdi'yi nerede bulacağız? Mehdi'yi bir yerde bulamayacaksınız. Tarikatlarda çıkan Mehdi sahte Mehdi'dir. Cemaatlerde çıkan Mehdi sahte Mehdi'dir. Siyasetçilerin işinden çıkan Mehdi sahte Mehdi'dir. Veyahut da toplumun iyi diye gördüğü karakter sahte Mehdi'dir. Tam tersi, elçiler toplumun istemediği bir karakterdir. Veyahut da toplumun hor gördüğü, küçük düşürdüğü karakterler genel olarak elçilerdir. Yani Musa Aleyhisselam'a baktığımız zaman kekemeydi. Veyahut da Yusuf Aleyhisselam pazarda satıldı. Veyahut da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam annesi babası yoktu. Yani çocuk yaştayken vefat etti. Ümmiydi. Veyahut da diğer elçilerde de durum bu şekildeydi.
Değişmiyor. Sünnetullah'tır bu. Toplumun istemediği bir yerden çıkar. Sadece bazı istisnaları var. Süleyman Aleyhisselam'da olduğu gibi. Onda da yani onun durumu biraz farklı. Devlet yönettiği için. Yine bütün bu söylediklerimizi en doğrusunu Rahman bilir.